Yansımalar. Bugün ilk kez seyirciyle buluşacak. Oldukça heyecanlı iki güzel kadın var yanımda. Kendileri yazmışlar, oynamışlar. İsim de 20-30 Tiyatro. Doğru mu arkadaşlar?
Evet, Tiyatro 20-30.
20-30. İsmimiz neden 20-30 oldu? Bir de bugünkü oyunu böyle birazcık tanıtıcı şey yapalım, konuşalım size, sohbetleyelim.
Tamam.
Seçil Aras, sen yazdın değil mi oyunu?
Evet, ben yazdım. Aynen. Şöyle önce tiyatronun isminden bahsedeyim isterseniz.
Ha, evet.
Deniz 20'li yaşlarının başında bir genç tiyatrocu kadın. Ben de 30'larımın başındayım. Bu benim ikinci lisansım. İkimiz de hayatımızın bu döneminde tiyatro yapmaya ve kendi başımıza bir şeyleri yoluna sokmaya karar verdik aslında.
Hı. Kendi hayatınızı oynamış gibisiniz mi bir yerde?
Yani çok değil ama genel
Bir noktada benzerlik
Benziyor biraz değil mi? Sanki evet.
benzerlikler var, evet.
gösteriyor, evet.
Beraber aynı okul mezunu. Hangi okuldu?
Hı hı. Maltepe Üniversitesi Sahne Sanatları bölümünden mezunuz biz.
Sahne sanatları. Okuldan arkadaşsınız, aynı sınıfta.
Aynı sınıf. Sınıf arkadaşıyız.
Evet, evet.
Biz ne yapalım? Hadi bir oyun kuralım dediniz. Seviyorsunuz tiyatroyu çok.
Evet.
Ne yapalım? Bu oyunu yazdınız.
Evet.
Kendinize bir yerde birazcık böyle hafiften
Hem kendimizi hem de bütün oyuncuları aslında dile getirmeye çalıştık burada.
dile getirmeye çalıştınız.
Evet, yani genel bir oyuncuların sıkıntıları, aynen.
Yaşadıkları sıkıntılar. Aha.
Ama bunu yaparken de çok klişe bir yerden ele almak istemedim. Çünkü çok güzel örnekleri de geçtiğimiz sezonlarda yapıldı, izledik. Daha farklı ne yapılabilir diye düşünerek bir gerçeklik oluşturup o gerçeklikte kırılmalar yaratarak en sonunda söylemek istediğimiz mesajı verdiğimiz bir yere evrilsin istedik.
Hı. Hı. Hı hı.
Bu şekilde çıktı.
Komedi bir oyun mu?
Hem komedi hem dram diyebiliriz.
Hem dram karışık.
Bu arada tiyatromuzun isminin iki anlamı var.
Deniz Kocaoğlu.
Deniz Okumuşoğlu.
Deniz Okumuşoğlu.
<laughs> Evet.
<laughs>
Bir tanesi Seçil'in bahsettiği gibi, diğeri de oyunların genelinin 20.30'da başlaması. Hatta karışıklık olmasın diye 20.00 değil, bugün de 20.30'da başlatalım dedik.
Hmm.
Bunu da söylemek istedim.
Söylemek istediniz. Ay cansınız ya. Tatlı şeyler. Ay, arkadaşlar ne kadar güzel. Işıkta gözü sahnedeyiz biz şu anda. Dekorun önündeyiz. Kapattık biraz dekoru ama.
Olsun.
Şöyle çekileyim ben şöyle. Aha. Dekorun önündeyiz. Provaları vardı zaten. İçine girdim. Biraz sonra sahne alacaklar. Oldukça heyecanlılar. İlk kez sahneye çıkacaklar. Bugün oyunlarını seyirciyle buluşturacaklar. <laughs> Ama girişte çok güzel bir şarkıyla karşılandım. O çok güzeldi.
Evet.
Ay dedim Tanrım ne güzel bir enerji. Girince böyle şarkılar falan. Dedim ki tamam olmuş bu iş. Hazırlar, iyi hissediyorlar.
Umarız.
Çünkü ilk gün hakikaten telaşlı şeydir değil mi genelde?
Evet.
Böyle bazı oyuncular konuşmak bile istemezler, köşelerine çekilirler. Siz çok rahatsınız. Davetiniz de çok çok güzeldi. Teşekkür ederim.
İyi ki geldiniz.
Biz teşekkür
İyi ki
Premier'de.
ederiz.
geldiniz.
Sağ olun. Yolunuz açık olsun diyeyim. Her zaman yanınızdayım.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Bu güzel oyunun görüntülerini de biraz sonra sizlerle paylaşacağım.
Çok sağ olun.
Yolunuz açık, alkışlarınız bol olsun.
Umarız.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. O zamanlar düşünürdüm. Aptal bir biblo işte, ne var sanki oynasam derdim ve annem elleme onu, elleme onu dedikçe daha da büyük bir inatla oynardım.
O kadar donuk ve ruhsuz muyuz pek emin değilim ama şu bir gerçek ki başlangıçlar her zaman zordur.
Bilmeni istiyorum ki bu odada yargılamaya yer yok ve konuştuğumuz her şey sadece ikimizin arasında.
Gittiğim sıralar bir gün odasını kurcalarken bulduğum eski bir günlüğünden öğrendim. Ama bunu bildiğimi hiçbir zaman bilmedim.
O kadar donuk ve ruhsuz muyuz pek emin değilim ama şu bir gerçek ki başlangıçlar her zaman zordur. Sophie, bilmeni istiyorum.
Uykusuzlukla ilgili konularımı konuşmaya gelmiştim ama siz benim kafamı karıştırıyorsunuz.
Sophie, lütfen oturur musun?
Yani galiba ben gitsem iyi olacak gibi çünkü...
Sophie, Sophie, Sophie.
Mutlu aileler birbirine benzer. Her mutsuz ailenin ise kendine özgü bir mutsuzluğu vardır. Yoksa ne? Aa, bir dakika. Kameralar, acil durum butonu falan filan diyorsan.
Davet etti.
Hı.
İsminin Samuel olduğunu, 35 yaşında olduğunu, bir şirkette IT'de falan çalıştığını söylüyoruz. Biz mi büyüğüz, onlar mı büyük?